YouTube FeePe kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videodan sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Sıfırdan Warlock serimizin ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bir önceki bölümde arkadaşlar sekiz level sosları vesaire almıştık. Şu anda e, otuz iki tane token'ımız var arkadaşlar. Şu an ne yapacağız? Arkadaşlar iki tane görevimiz kalmıştı bu tarafta. Lagos Bori tarafında. Şimdi arkadaşlar o tarafa devam edeceğiz. Bu tarafa doğru gideceğiz. Oraya doğru gitmeden önce arkadaşlar şuradan yaklaşalım abi. Aa, şu kapıya çıksak kapıdan hızlı hızlı gider miyiz? Gideriz. Aynen. Nerede abi bu Rice? Tamam. Rice burada. Şimdi şöyle Pegodur'a gidelim kardeşim. Pegodur'dan koşa koşa gidelim. Bu arada arkadaşlar ee, sekiz leveliz. İleri falan attıralım arkadaşlar. Makatamız güçlensin. Şu anda bir şey yok. Arkadaşlar büyük ihtimalle yan build şey yaparız. Çıkarsa kervan falan. Cleric açarız diye düşünüyoruz arkadaşlar. Yan build edebilir. Şu anda Warlock olarak ilerleyeceğiz. Göreve doğru ilerleyeceğiz. Şuradan geçsek Logos Bori var arkadaşlar. sekiz tane kesmemiz, pardon, toplamamızı istiyor. Şimdi bu Logos Bori arkadaşlar. Bu da mı Logos Bori? Aynen, bu da Logos Bori. İki tane toplama görevi var arkadaşlar herhalde. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar e, Outpost bire vereceğiz. Ondan sonra arkadaşlar şu Outpost görevi ikide konuşup şey yapacağız. Ama bunları hemen vermeye gitmeyiz. E, zaman kaybetmeyelim arkadaşlar. Görevi yapalım. Görev üstümüze tab-, e, yapılı kalsın. Direkt ikinci e, Outpost'ta konuşalım. Görevleri yapmaya devam edelim arkadaşlar. Neden şimdi oraya da yürüyeceğiz? O arada zaman bir iki üç dakika zaman kaybı gerek yok. O evrede biz neler yaparız bilmiyorum. Buradan da bir L T B parti kuralım kardeşim. Belki gelmek istiyorum. Hemen şöyle L T B partimizi kuralım. Yapalım abi. Alırız. Şimdi şöyle Logos Boru'ya kardeşim. Nerede bunlar? Hemen bunları doğrayalım. Bunlar buradaymış. Böyle bir zehir kardeşim. Tak. Bir tane çıktı bile. Ama bunların mobları çok şey gibi. Değil gibi. Bir tane birden düştü arkadaşlar. İki görevden de düştü herhalde. Aynen, iki görevden de düştü. Şöyle patlatalım. Beklemeye gerek yok abi. Böyle hızlı hızlı kesebiliriz. Buna da vuralım bir tane. X P gelsin abi. Mob beklemeyelim. Ee, onun dışında nerede kardeşim? Lagos Bore'nin bir tanesi burada. Her gele seni.
Burada bir tane çöpümüz var. Petimiz onu görüp alırsa güzel olur. Tamam, onu aldı kardeşim. Bu sefer biraz ağaçlık bölge olduğu için belki pet alabilir arkadaşlar. Takılmaması için dikkatli yapacağız. Zaten acelemiz acele gerektiren bir durum abi. Şu anki görevler biraz daha basit olduğu için elle kolay kolay yapabiliyoruz ama ilerleyen zamandaki görevler biraz zorlaşacak abi. Bot yardımı alabiliriz. Şu görevler olacak. En azından görevi aldığımız noktayı, görevin olduğu mobu falan gösterip arkadaşlar oradan da destek alabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi petimiz geliyor. Şu an toplamalar altıya dört kardeşim. Bir tane daha var yerde. Aa, yediye beş oldu. Yani bitecek az kaldı kardeşim. Yapmadan ben buna bir tane patlatma atayım. Tokunu da bu arada kasmaya devam ediyorum. Tamam, buna vurduk. Öldü abi. Bir tane görev bitti. Bir tane toplamaktan iki tane kaldı arkadaşlar. Ondan da düşürsek biter diye düşünüyorum. Bakalım kardeşim. Orayı. Aşağılarda var abi. Tak. Abi ikisi. Evet, al bunları, hemen gidelim abi. Ben al bunları. Aldım, tamam. Bu da işimiz bitti kardeşim. Görevleri arkadaşlar ben vereceğim. Ve bizim görevimiz Outpost'a gitmemiz. Outpost ikiye doğru gideceğiz. Hedefimiz Outpost ikiye gitmek. Oraya gitmemizin sebebi arkadaşlar yeni görevleri oradan alacağız. Konuşacağız arkadaşlar. Yeni görevler açılacak. Yeni görevleri de oradan yapmaya devam edeceğiz. Ben görevleri yaparken arkadaşlar sizler de çayınızı alın. Beni izlerken arkadaşlar yorulmayın. Yemeğinizi falan yiyin. Arada da bu şekilde güzel gitmiş olur. Arkadaşlar botla ilgili <clears throat> takıldığınız noktalar varsa örnek vereyim. İşte kasılma alanı ayarlarında sıkıntı yaşıyorsanız, işte parti ayarlarda sıkıntı yaşıyorsanız, arkadaşlar aklınıza gelebilecek her türlü sıkıntı, yani P H botla ilgili eklenti vesaire arkadaşlar, bunlarla sıkıntı e, bana yazabilirsiniz arkadaşlar ya da yorumlara da yazabilirsiniz. E, istediğiniz takdirde hem çarımızı kasap görevlerini yaparken arkadaşlar onun sizlere e, nasıl yapıldığını, nasıl şey olduğunu göstermiş olurum. Böyle bir konuda da yardım dokunmuş olur arkadaşlar. Hem öğretici videolar çekmiş hem de eğlenceli, keyif verici videolar çekmiş olur arkadaşlar. Bunlar sizin elinize bağlı tabii ki de. Ben yine çekeceğim arkadaşlar. Bazı öğrendiğim garip olan şeyleri vesaire bunları çekeceğim ama sizin de bu konuda desteğiniz olursa güzel olur arkadaşlar. Peki. Burada bir konuşma görevimiz vardı. Work Dark Forest. Bunu verdik kardeşim. Artık Crazy Warriors diyor. Böyle iki tane görev aldık. Bir tanesi diyor ki Bartis Misos Bora'yı. Bir tanesi de Bartis, ikisi de Misos Bora'yı diyor arkadaşlar. Tamam, şöyle bir bastığımızda arkada mı kaldı? Arkada kalmış. Elim keselim abi.
Bartis Azınk. Bunlar olması lazım değil. Bu da kesildi abi. Görev noktamız, yeni görev şeyimiz bunlar arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi görevler yavaş yavaş artmaya başladı. Sayıları işte kesmesi, toplaması artmaya başladı arkadaşlar. Ya yine yapılır mı yapılır, sıkıntı yok arkadaşlar ama bir, bir videoda e, yani yarım saat kırk dakika sizlere görev yapıp demiyorum abi. Farklı şeyler de gö- göstermek istiyorum. Ne bileyim artı basma, kervan çekmek gibi. Ama bunun için tabii ki de ne lazım kardeşim? E, botun desteği lazım olacak arkadaşlar. Bu görevden sonra ben belki ne yaparım? Birazcık bota koyup level almasını sağlarım karakterin ki biraz daha bu e, görev dışında bazı noktalarda sizler için içerikler çekebilirim. Örnek vereyim, en basit kervan gibi arkadaşlar. Daha item yapacağız, set yapacağız vesaire, birçok derdimiz var kardeşim burada. Hepsini yavaş yavaş tamamlayacağız. Verelim kardeşim. Ölürken ben benim mob arayayım kendime. Bartis agalar. Şampiyon geliyor üstüme. O da verdim size kardeşim. Arkadaşlar bize yeri iki moba atabiliyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi birinci skill'i kullanamam. Sadece ikinci kullanırdım. Ha, biri öldüğünde arkadaşlar tekrar skill'im geri geliyor. Kullanabilirim. <coughs> Öyle bir şeyden yana sıkıntı yok. Şu anda bir tane toplama on dört olmuş. Bir tane kesme on, bir tane kesme altı olmuş arkadaşlar. İyi güzel gidiyor. Sıkıntı yok. Ee, şeyleri yükselmiş olsa da arkadaşlar biraz varlık olduğumuz için tek atıyoruz moba. Daha elimizde sun bile yok arkadaşlar. Sun silah olmuş olsa tamam diyeceğim. Hani çok ha tabii karakter match güzel vuruyor. Elimizde de, de sos var. sekiz e, sekiz levellik. Yani bu bizi tabii ki de taşıyor ama arkadaşlar farklı. Ama Frek de arkadaşlar bir görev tamamlamış. Artık yavaş yavaş karakteri oluşturmaya başlıyoruz. T P sorunlu gibi duruyor arkadaşlar ama bunun için ne yapacağız? F G F vesaire döneceğiz. Yani bizim yolumuz burada çok uzun. Serüvenimiz çok uzun. Takip edip destek attığınız sürece arkadaşlar Rus Road'da Kronos bölümünde sizler için arkadaşlar hem birçok şey yapacağız beraber hem de arkadaşlar güzel içerikler çıkarmaya çalışacağız. Şimdi Bartis'i kestik. Vuralım. Misos Bori lazım bize. Daha yoğunluk olarak. Da şey bitecek, toplaması bitecek. Misos Bori'yi kesmemiz gerekecek. Neyse şunun şeyini yapalım bir. Olalım. Misos Bori'leri arkadaşlar yerlerde yakalayacağız artık.
yirmi bir oldu. Bunları hemen yapalım. Şu görev tamamlansın artık, aradan çıksın. Görev tamam arkadaşlar. Ben şuraya haritadan baktım. Bore'nin bu taraflarda daha çok olduğunu gösteriyor haritama göre. Şöyle bir ilerleyelim, bir bakalım. İlerlerken de tabii olanları da keselim. Olanları da keselim ki yazsın abi. Görev işlemiş oldu. Zaten bu kesme görevi olduğu için çok problem yok. Yeri bırakıp git takdirde zaten fazla yaşamazlar. Şöyle geniş bir alanda gezeceğiz arkadaşlar. on altı oldu. Bu arada on level oldu kardeşim. Burada yeni bir toksin açıldı. Bizim işin e, güzel bir şey arkadaşlar. Şimdi daha çok moba hızlı bir şekilde bırakıp bırakıp kaçacağız. Şimdi şöyle arkadaşlar. Buna bıraktım. Buna bıraktım. Kaçtım abi bak. Hiç hiç. Bir serileşmeye başlıyor Warlock. Buna bıraktım. Hiç bekleme yok arkadaşlar. Zehir attım, mob'tan kaçacağım. Onlar zaten arkamdan ölecek. Bakın arkadaşlar, ben hiç beklemiyorum. Bakın. Onlar arkamdan ölüyor. Ben zehri bırakıp gidiyorum. Arkadaşlar Warlock karakter bu kadar e, seri ve e, keyifli. Daha bu hiçbir şey tabii ki de. Daha görmemiz gereken daha çok şeyler olacak Warlock karakterde arkadaşlar. Ama şu var ya, gerçekten inanılmaz bir hareket. Bırakıp bırakıp gitmek abi. Üçüncü skill'i kullanmaya gerek yok. dört moba zaten zehir bırakıp gidebiliyorum. Tamam, bu şekilde gidiyorum kardeşim. Ben ben beklemem. Ben durmam. Benim ismim FeePe. Ben durmam kardeşim. Ben Outpost'a doğru gidiyorum. Görev arkamdan bitecek ve bitti kardeşim. Bu şekilde görevi de tamamlamış olduk. Ee, yani arkadaşlar farklı farklı şeyler öğreniyorum. Ben de tam e, Warlock oynamayı biliyorum ama e, bilmediğim şeyler de vardır arkadaşlar Warlock karakterde. Tabi bunları yaparak öğreneceğiz. E, daha önce oynadım. Yani bildiğim noktalar işte skill konusunda vesaire bildiğim, tanıdığım şeyler var. Ama lakin arkadaşlar bir şeyi bilmekten ziyade çok iyi bilmek farklı bir şey. Tabii ki de daha iyisini de yapabilirim. Daha iyisini de bilebilirim. Bu arada arkadaşlar on level küpemizi taktık. on level talismanımızı taktık. Şunları satarız. on level ayakkabımızı taktık arkadaşlar. dört item kaldı giymemiz gereken. Karakterimiz şu şekilde bir e, tatlı bir şey olmaya başladı. Neyse, görevimizi verelim. Görevimizi verdik. beş token daha geldi kardeşim buradan. Şimdi yeni görev açılmış burada. Şöyle alalım kardeşim. Aldık. Şuna gidelim. Crazy Warriors görevini verdik kardeşim. Görevimizi aldık. Yeni görevleri buradan topluyoruz hemen. Hemen arkadaşlar buradan şöyle topladık. Şimdi bir tane konuşma verdi anladığım kadarıyla. Arkadaşlar otuz üç tane beer class toplama. Yani şu barpolleler yok mu? Bunlardan falan galiba. Dove Genetos. E, yirmi bir tane arkadaşlar ki e, yine toplama görevi yine aynı şekilde. Arkadaşlar burada da e, bir tane Barpolles case, otuz yedi tane Dove Genotes case görevi var arkadaşlar. Dışında aşağıda da var. Bunda bayağı bir görev verdi anlaşılan.
Burada bir tane daha aynı şekilde kesme görevi var. E, Dove Genome ile Kick Lopez. Bir de arkadaşlar şehirde e, Boss Capros'la arkadaşlar bir konuşma görevi verdi. Bu da bize zaten token moken verdi. E, bu şekilde arkadaşlar ben bunları yaptırabilirim belki e, arkadaşlar bota. Bu şekilde ben bunları atarak yaptırabilirim. Çünkü biraz hızlı ilerlememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Daha hızlı ilerlersek güzel olacak arkadaşlar. E, bu bölümde bu kadardı arkadaşlar. Seriyi takip etmeyi unutmayın. Aklınıza veya P H bot'la alakalı herhangi bir arkadaşlar bir şey takıldığında yoruma mutlaka yazın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.